Anahtarımı da alayım. Bavulumu da aldım. Şarj aletimi unutmuşum. Tekrar girdim. Evet herkese merhaba. Bugün bir yolculuk yapıyorum. Ören'e gidiyorum. Ören'i bilen bilmeyen vardır. Şimdi eşyalarımı hazırlayacağım. Burada şarj aletlerimi, işte mouse'umu vesaire koydum. Bilgisayarım burada. iPad'im var ki bunu da alacağım. Bir de şöyle güzel bir şey göstereyim size. Ikea'dan gördüğünüz üzere işte zamanlayıcı olarak ayarlıyorsunuz. Saat geldiği zaman prizin gücünü kesiyor ve o şekilde ayarlıyorsunuz ki ucuza almıştım bunu. İki tane almıştım yirmi beş liraya ki bu normalde daha pahalı bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Bu da gerçekten çok güzel. Bilgisayarınızın, telefonunuzun, bunların hepsinin ekranı temizlemek için temizleme kiti veriyor. on dokuz liraya falan almıştım ben bunu. iki yüz kırk mililitrelik bu. Retina MacBook'un ekranı biliyorsunuz çok fazla kirleniyor. Bunun sayesinde güzelce temizliyorum ekranını. Hiç parmak izi kalmıyor. MacBook bu bilgisayarın yanında halt etmiş. Bavulumu da kapatıyorum. Alacaklarımı aldım. Bütün elektronik her şey bu çantanın içinde. Bunu da şimdi çıkardım. Bunun incelemesi kanalda var. Gerçekten memnunum ve boyunu da şöyle yapabiliyorsunuz ki kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Bunu da yanıma alacağım ki kullanıyorum bunu da.
Bir de elimde şöyle bir şey var. Bu da arabanızın çakmaklığından size priz yapıyor ve U S B girişi yapıyor. on iki volttan iki yüz yirmi volta kadar size burada çevirme yapıyor. Burada açma kapama düğmesi var. Aracımıza taktığımız kısmı burası. Bilgisayarınızı vesaire güzelce şarj edebiliyorsunuz. Çoklu priz takarak daha da genişletebilirsiniz. Gerçekten güzel bir şey. Evden çıkarken kombimizin şalterini de kapattım. Anahtarımı da alayım. Bavulumu da aldım.
Ve artık çıkabiliriz. Şarj aletimi unutmuşum. Tekrar girdim. Burada araçta görüldüğü şekilde çakmakla bu şekilde takabiliyorsunuz.
Evet, şimdi gecenin bir yarısı anca geldik. Şu anda saat üç buçuk olmak üzere. Evet, şu anda sabah oldu. Bugün hava biraz rüzgarlı. Ben burada İmko sitesi denen bir yerdeyim. Burası sitenin içi ve her taraf ağaç, yeşilliklerle dolu. Herkesin bisikleti var burada. Uzun yol var. Site çok büyük. Ve burada herkes her sabah yürüyüş yapıyor. Burada ağacı kesmişler mi, ne yapmışlar? Deniz kenarına falan indiğimiz zaman sahil boyunu göstereceğim. Bayağı büyük, uzun. Örentepe özellikle güzel. Örentepe'de işte kafeler falan var. Oraya da gideceğiz zaten. Evet, saat altıya çeyrek var şu anda. Evet, Turkcell buraya bir şey kurmuş ama. Evet, bu Ören plajı da bu şekilde. Şuradan sonrası Örentepe. Evet, merhaba herkese. Şimdi yeni bir gündeyiz. Geldiğimizde çok yorulmuştuk zaten, görmüştünüz, gecenin bir vakti gelmiştik. Saat şu anda iki. Bu saatte herkes denizde olması lazım ki Örentepe'nin boş olabileceğini düşünüyorum. Manzarayı göstereceğim ve gün batımını da bekleyeceğim. Şimdi Örentepe'ye bir gidelim bakalım oraya. Şu mikrofonu bu arada merak edenler olabilir. Bu kendi yaptığım bir mikrofon benim. Şuraya puf puf aldım. Kablosu böyle gidiyor. Şu iPhone'a bunun mikrofonla kaydediyorum ve videoyu birleştireceğim o şekilde. Orada pazar alanını kurmuşlar. Yolda Örentepe'ye gitmeden buraya uğradık. Burhaniye çok kalabalık. Şu an Kipa'ya geldik. Kipa'da sinema bile var içerisinde. Bayağı büyük bir yer burası. Evet, ben abur cubur bölümüne geldim şu an. E, bu sıcakta da sıcak bir şey alınmaması lazım aslında. Evet, burada buldum sonunda. İçerisi ana baba günü gibi.
Burası da merkez. Çok güzel, geniş bir alan yapmışlar. Evet, şu anda Ören'in oradayım. Bakalım buradan devam ediyoruz. Herkes tabii denize gidiyor şu anda. Benim gibi böyle saçma sapan <laughs> şeylerle uğraşmıyor. Şuradan zaten aşağı indiğiniz zaman direkt sahile iniyorsunuz. Buradan devam ettiğiniz zaman Örentepe'ye doğru burada bir yürüyüş yolu var. Evet, buraya Zübeyde Hanım'ın anıtını yapmışlar. Burası bayağı geniş bir yer ve her tarafta kafe var. Ve herkes yürüyüş yapıp bisikletle geziyor, fotoğraf çekiniyor. Evet, yürüyüş yolu burada bitti. Evet, Örentepe'de böyle bir yer. Evet, burada bir deniz kızı var. Gördüğünüz üzere bir heykel yapmışlar. Ve burada su sporları var ve gereksiz derecede pahalı. Hiç gerek yok bence. Burada iskele var gördüğünüz üzere.
Evet, Ören bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir buraları. Ben gayet güzel beğendim. Canlı müzik falan yapılıyor. Takıcılar var. Yeni yeni böyle videolar çekiyorum zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.